Bismillahirrahmanirrahim. El faslul hamis. Evet. Biz bu dün bundan sonraki faslı okuduk. Yani mantığı ortaya koyan, yani vada eden, onu Arapçalaştıranı okuduk. O dersin bir paragraf öncesi yani bu şeyle ilgilidir. Bu faslı da okuyalım, ondan sonra tercümelere geçelim inşallah. Şimdi bu fasılda diyor, yani önemli olduğu için okunması iyi olur. Diyor İda Seyda hani diyor ya, mantık aslında okuyucusunun zihnini hatadan korumaz. Seyda o düşüncede. Yani yok diyor, korusaydı, muhafaza etseydi Aristo kurtarırdı. Yani çoğuna göre Aristo mantığın kurucusudur. O kurtarmamıştır. Yani hatta mantıkçılara baktığımız zaman en fazla öyle düşüncelerde, özellikle itikadi konularda şeyde olan, ziksaklı olan onlardır. Dolayısıyla o diyor madem ki korumuyor. İzâ kâne ilm mantık lâ ya'simu al hatay fil fikir. Felimâzâ nedrusuhu? Madem ki mantık ilmi düşüncedeki hatayı korumuyor, muhafaza etmiyor, düzeltmiyor. O zaman niçin okuyoruz? Evet. Felimâzâ nedrusuhu, felimâzâ nüderrisu. Niye o dersini alıyoruz, niye dersini veriyoruz? Nüderrisu dediğin zaman. İkisi de olabilir burada.
Evet.
Ve ba'de intihail emri ilahuna yeti sualu tali. İşte durum buraya gelmişken bu gelen sual akla gelir. He? Yani buraya ulaştıktan sonra bu akla gelir. Yani sual başlık zaten. İzâ kâne ilm la ya'simu al hatayı fil fikr, bu soru. Yani madem ki fikirdeki, düşüncedeki hatayı şey etmiyor, korumuyorsa, muhafaza etmiyorsa, he, hatadan, düşüncedeki hatadan korumuyorsa, zihni korumuyorsa mantık, felimâzâ nedrusu. Biz niye okuyoruz? Nekul. Seyda diyor, biz diyoruz ki nedrusu li arba'ati umurin. Biz dört şeyden dolayı okuyoruz. Bu dört şeyi hemen okuyalım. Ondan sonra tercümelere geçeriz. Ve hiye ma yeli. Bu dört şey de bunlardır. Bir, ihtilatu istilahatihi ve ba'di kavaidihi bil ulumil İslamiye. Mantıkın terimleri. Mesela kıyas. Mantıkın terimlerinden birisidir. Mesela akis, tenakud. Öyle değil mi? Kavl-i şarih, kavl-i şarihu. Mesela had, resim, haddi tam, resmi tam, haddi nakıs, resmi nakıs. He? Bürhan, cedel, hitabet, bunlar hepsi mantıkta, mantığın ıstılahlarıdır. İşte bu ıstılahların ve bazı kavaati ve bazı kaideleri de karıştığı için bil ulum İslamiye. Bil ulumi ihtilata müteallıktır. İslami ilimlere karıştığı için. Yani iç içe olduğu için. Yani artık şimdi tabi İslami ilimlerin içine girince İslami ilimlerde alanında çalışanlar artık bu ıstılahları o mesela fıkıhta da bazen kullanıyorlar. Hatta nahiv kitaplarında bazen diyorlar işte bu had.
Tarife had diyorlar, tarif demiyorlar. Yani mantıktan aldıkları bir istilahı kullanıyorlar. He? Ya mesela bazı kaideleri vardır. Mesela bu işte kıyas eğer bürhansa yakin ifade eder, değilse ifade etmez gibi mantık kaideleri var. Anlaşılıyor mu? Hulasa demek ki mantıkın bazı kaideleri ve istilahları şeyle karıştığı için, İslami ilimlerle iç içe olduğu, karıştığı için. فصار من اللازم للعالم الموسوعي, o zaman gerekli oldu. Öyle biraz şey olan, geniş olan alim için, mevsu'i biraz şey yani öyle bêjin. Ansiklopedik yani öyle biraz geniş düşünen, ona gerekli oldu. En yulimme bihi. Yani bunu bilmesi lazım. Ve ya'leme istilahati, istilahları bilmesi lazım. He? Ve levla hadel ihtilat, eğer bu karışım olmasaydı lema kâne lil alim İslami kebiru hacetin ila ilmil mantık. O zaman Müslüman alim için çok fazla mantık ilmine ihtiyaç olmazdı.
Belê.
Tamam. Ama eğer şeyse, geniş okuyorsa, he, ansiklopedikse o zaman o kişi mutlaka geniş okuduğu için bu şeylerle karşılaşacak. Bu tabirleri bilmedi. Mesela bazen diyor işte mevdu, mübteda mevdu diyor. Onlar nahviler gibi şey demiyorlar ki. Mesela mübteda demiyorlar ki. Mesela habere mahmul diyor.
Belê.
Demek bir sebeple şeyden bir en önemli şey de budur aslında. En önemli sebep de budur. Yani niye mantığı okuduğumuza verilecek en önemli cevap budur.
Belê.
Yani mantıkın istilahları, terimleri diğer ilimlerle karıştığı için. İki, ennehu ilmun akliyun yuşahhidu zihne ve yukavvi el karihate. Akli bir ilimdir. Mantık diyoruz ya, mantıkla ilgilidir. Zihni şey eder. Duştke. Biler mi diyorlar. Evet. Ve yukavvi el karihate, tabiatı da güçlendirir. Yani o zihni, zekayı da güçlendirir.
Belê.
Ve lehu imdadun fi takviyetil meleketil ilmiye icmalen, ve faydası da var. İmdad medet, medetten gelmedi, faydadır yani. Yani fayda da verir. Fi takviyetil meleketil ilmiye, ilmi melekenin güçlendirmesinde de faydası olur icmalen, özet olarak. Dolayısıyla yani böyle öyle şeyler oluyor ya. Yani işte tartışmaları vardır, kıyaslar yapılıyor, tarifler getiriliyor, kayıtlar zikrediliyor, öyle değil mi? İşte ondan bu da ilmi melekeyi güçlendirir. Bundan dolayı da okunabilir.
Belê.
Üçüncüsü ennehu müştemil ala kavaid akliye sahihe mu'inetin fi ma'rifeti kesir min hakakil ilmiye.
Kapsıyor bu mantık. Ala kavaide yani şamil geliyor, kapsıyor. Yani akli kaideleri, sahih olan akli kaideler. Ve o sahih olan akli kaideler ki yardımcı oluyorlar onlar fi marifeti kethirin minel hakaikil ilmiye, ilmi hakikatlerin çoğunun şeysi yani anlaşması için buna yardımcı oluyorlar. Anlaşıldı mı? Yani onlar hakiki yani ilmi gerçeklerin büyük bir çoğuna da onun anlaşması için yardımcı oluyor o kaideler. Ondan da dolayı okunabilir. Okuyoruz. Ennehu errabi'u yani ennehu ve in kana la ya'simu al hata fil fikir. Bu mantık ne kadar yani zihni fikirdeki hatadan korumuyorsa da, he, kalbi kurumuyorsa da, aklı kurumuyorsa da lakinnehu min ecli ma zekerna min iştimali ala kavaide akliyetin müfidetin yusaidu bil cümleti fi tezidil akli ve takvimi zihin. Anlaşıldı mı? Lakinnehu min ecli ma zekerna min iştimalihi. Anlaşılıyor mu? Yani min ecli ma zekerna min iştimali ala kavaid akliye müfide yusaidu bil cümle fi akli ve takvimi zihin. Yani söylediğimizden dolayı ne dedik? Yani dedik akli kaideleri kapsadığı için ve müfideten kavaid akliye müfide yusaidu bil cümle, o haberi onu yapmış herhalde Seyda. Yusaidu haberi yapmıştır. Lakin min ecli ma zekernahu min iştimal ala kavaid akliye müfide, bundan dolayı yusaidu bil cümleti yani mücmel olarak, özet olarak faydalı oluyor. Yani yardımcı oluyor. Fi teshisil akli ve takvimi zihin, akli düzeltmek ve zihni değerlendirmek için. Yani düzeltmek için, müstakim kılmak için, doğru kılmak için. Kavveme istikame manasındadır. Mefhum? He? Dolayısıyla yani faydası var. Tamam yani zihni tamamen hatadan korumuyor ama o zihne de hiçbir faydası yok anlamda değildir. Yani o aklı düzeltmek için faydası oluyor. Zihni düzeltmek için faydası oluyor. Ondan dolayı okuyoruz. Mefhum?
Evet.
El mebhathur rabi'i okumuyoruz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Zaten bunu okuduk.
Evet.
Şimdi biraz da şeylerden, Tercümelerinden yani şimdi esir zaten okuduğum metin Esirüddin'indir, Ebheri'nindir.
Evet.
Onun metnin dışında Kelembevi'dir. Biraz Esirüddin'in hayatıyla ilgili bir bakarız. Biraz da Kelembevi'nin ve inşallah ondan sonra bir dahaki derste şeye geçeriz. Söyleyin. Gelenbevi'ye geçeriz. Şimdi el mebhasü salis et-teracüm. Ama tabi birisi yani zaten bu şey var. PDF'si şeyde de var değil mi? Telegram'da da var. Okumak isteyen bu tercümelerin hepsini okur. Aslında faydalıdır. Yani ama biz de kendimizce faydalı gördüğümüz bir kısmı kaydetmiş olduk.
Evet.
Şimdi el mebhasü sadis et-teracüm.
Tercümetu Esirüddin Ebheri. Tabi metnin sahibi Ebheri'dir. Onun için önce o lakabi de Esirüddin'dir. Öyle değil mi? Onun için önce şeyini okuyoruz. Onun hayatını biraz okuyoruz. İsmuhu ve nesebuhu. İsmi ve nesebi. Hele esir hangi manada kullanmış? Şerif manasında. İsmuhu ve nesebuhu. İsmi ve nesebi. İsmuhu el-Mufaddal. İsmi Mufaddal'dir. İsmi de odur ha. Mufaddal bin Ömer. Yani yoksa o lakap değil. İsmi Mufaddal'dir.
Asil, muhterem.
Tamam, yani şerefli.
Seçkin.
Şerif, şerif manasındadır. Zaten esaret yani birisini tercih etmektir. Yani birisi kendi insan yani şeydir. Burası asalet manasındadır. Şerif manasındadır. Dedik ismuhu, Esirüddin ismi El-Mufaddal bin Ömer. İsmi Mufaddal'dir. O da bin Ömer. Bin Mufaddal, el-Feylesof, el-Mantıki, el-Şehir bi Esirüddin el-Ebheri. Es-Semerkandi. La yu'lemu senetu miladihi. He? Yani doğum senesi bilinmiyor. Hangi yılda doğduğu bilinmiyor. Vel Ebheri nisbetun ila Ebher. Ebher'e nispettir. Ebher nasıl okunur? Bak bi fethin eb. Feskunin be eb. Sümme fethil ay ebhe. Ve ra'in muhmeletin ebher. Mefhum?
Evet.
Demek bak dedik ya, diyorlar aslında Ebehri'dir. Ebheri galeti meşhurdur, öyle yayılmıştır. Seyda onu kabul etmiyor ve hatırladığım kadarıyla da baktık bu şeylere, bu Mu'cemül Büldan gibi kitaplara, bu memleketlerin zaptını yapanlar zaten zaptı budur, zaten Ebher'dir. Ebher şehrin ismi, şehrin ismidir. Zaten zaptı odur. Yoksa zaptı Ebehr değil zaten.
Evet.
Onun için Seyda bak özellikle söylemiş ve ona değinmemiş. Beledun ma beyne Kazvin ve Zencan. Kazvin ile Zencan arasında bir memlekettir. Min Kazvin ileyhe 12 fersehen. Kazvin'den oraya kadar 12 fersah vardır. Ve minha ila Zencan, oradan da Zencan'a 15 fersehen, 15 fersah vardır. Mekanetul ilmiye. İlmi konumu, Esirüddin'in ilmi konumu zaten uzatmamış fazla. Biz de onu biraz okuyoruz. Kâne rahimehullah ehade ulemâil mantık vel felsefe vel felek vel riyadiyat vel hilaf. He? Mantık, felsefe, felekiyat yani astronomi, riyadiyat, matematik, hilaf yani hani tartışma ilimleri, bunların yani bu alanların alimlerinden birisidir.
Evet.
Ve lehu tasanifu meşhure, meşhur şeyleri vardır. Kitapları vardır. İştegele nasu biha fi hayati, insanlar daha yaşarken o kitaplar üzerinde şerh, haşiye, maşiye yazıyorlardı, tartışıyorlardı kitaplarını. Ve hatta şimdiye kadar devam ediyor. Ve kâne min ayani asrihi. Tabi kendi zamanının en belirginlerindendi. Yuaddu ferde zamani fi fununihi. Yani kendi ilimler, o zaman ilimlerinde tek sayılıyordu. Mefhum? Vefatuhu ve kânet vefatu rahimehullahu teala sene 663. He? Hicri bu kadar. Yani bu Eyyubiler zamanına denk geliyor. Ben öyle hatırlıyorum. Müellefatuhu, muellefatlar uzatıyor mu?
Ne, nasıl?
He? Yani Esirüddin el-Ebheri müellefatun kethiretun fil ulumil akliye ve felkiye ve riyadiye minha, mesela yazdığı kitaplardan birisi Er-Risaletül Meşhure fil Mantık el Ma'ruf bi İsağoci ismi zaten dedik. Anlaşıldı mı? Ya İsağoci diyorlar ona ya da Ev Risaletül Ethiriye diyorlar. Ve Hidayetül Hikme eşşehid fil Felsefe. Felsefede de Hidayetül Hikme var kitabı. Ve Tenzil Efkar fi Ta'dil Esaf fil Mantık bu var. Ve Muhtasar fi İlmil Hey'e biraz matematikle ilgili. Ve Risale fil İstirlab bu var. Ve Cami Dakak fi Keşfil Hakak fil Mantık ve Dirayetül Eflak velhasıl ve Zeycü Şamil ve Zeycül İhtiyari ve yu'rafu bi Zeycül Ethiri bu da kitabıdır. Ve kad ihtasarel mütercimun lil Ebheri fi tercümeti ihtisaran şediden ve kesir minel müerrihin lem yetearradu li tercümetihi. Bu da Seyda not olarak yazmıştır. Diyor tercüme kitaplarını yazanlar Ebheri'nin tercümesini çok kısa tutmuşlar. Ve çoğu da tarihçilerin çoğu da zaten tercümesine yani onun hayatına değinmemişler. Mefhum? Şuyuhuhu. Onun şeyin hocaları. Şimdi Seyda geliyor diyor vel İmam Kemaluddin bin Yunus el-Mevsili. Seyda onun sadece bunun hayatını bir şeyhlerini şey diyor ve diyor ve lem necid min şuyuhil Ebheri ve esatizeti son paragrafta. Yani onun ve lem necid min şuyuhil Ebheri ve esatizeti lezine nukile anhu ehduhu anhum yani şeyin Ebheri'nin onlardan naklettiği, onlardan aldığı biz bilmiyoruz. Ev nassatil mesadil mu'temede aleyhim ya da mesela ihtimal edilen kaynakların söylediği siva ihtini iki kişi biliyoruz şeyhleri. Huma Kutbuddin İbrahim el-Mısri min kibari telamizet İmam Razi. İmam Razi'nin büyük talebelerinden Kutbuddin'dir. Bir de bu da aynı zamanda şeyin hocasıdır. Ebheri'nin. Anlaşılıyor mu? Bir de vel İmam Kemaluddin bin Yunus el-Musili. Mevsili Musul zaten. Ve nektefi huna bi tercüme Kemal bin Yunus. Biz burada sadece Kemal bin Yusuf'un bin Yunus'un tercümesini şey edeceğiz. Bak. Kemal bin Yunus'u biraz okuyoruz. Ondan sonra hepsini okumuyoruz. Kemal bin Yunus Seyda değindiği için vulide fi safer sene ihda ve hamsin ve hamsemiye bil Musul. Musul'da doğmuştur. Mefhum?
Atladı. Evet. وتفقه على والده الشيخ أبي الفضل يونس Radiyuddin el-İrbili. Yani Erbilli, Erbilli. İrbil yazıyorlar, Erbillidir. Anlaşıldı mı? Bu babasında okumuştur. Babası da Yunus'tur. Erbil şu an nerede? Kuzey Irak'ta, Kuzey Irak'ta ya sen niye Irak diyorsun? Yani. Bari Kuzey Irak değil. Kuzey Irak demesen de olur ama en azından Kuzey Irak diye. Yani bu tarihinde yani bu şeyler şey içinde zikrediliyor. Kürt alimlerinden. Bu şeyin şeyhi Esirüddin'in. ثم توجه إلى بغداد فتفقه بالمدرسة النظامية على معيدها السديد السلماسي. Orada okumuş sonra bu şeyha Kemalüddin. وقرأ العربية بالموصل على الإمام يحيى بن سعدون القرطبي وبغداد على الكمال عبد الرحمن الأنباري ثم عاد إلى الموصل مقيما بها وتبحر في جميع الفنون. Yani diyorlar bak bu acayip birisidir. Diyorlar Hristiyan Hanifiler gelip Hanifi kitaplarını onda okumuş. Şafii'dir. Kendisi Şafii'dir. Diyor Hanifi şey mesela El Cami'ül Kebir Kerhi'nindir. Cami'ül Kebir. Hanifi fıkhında çok öyle zor bir kitap diyorlar. Hanifi hocaları gelip onda okuyorlardı. Halbuki o Şafii'dir ha. Diyor Hristiyanlar gelip onda İncil okuyorlardı. Yahudiler gelip onda Tevrat okuyorlardı. Yani kime ne lazım olsa, olmuşsa gelip onda okumuş. Yazıyor burada Seyda yazıyor. Ondan sonra diyor mesela diyor كان الأثير على جلالة قدره في العلوم يأخذ الكتاب ويجلس بين يديه يقرأ عليه. Yani bu Kemaluddin'de okuyordu. والناس يومذاك يشتغلون في تصانيف الأثير. Halbuki millet onun kitaplarını okuyordu Esirüddin'in. ولقد شاهدت هذا بعيني. İbn Hallikan diyor ben kendim gördüm. İbn Hallikan da şeydir. O da oranın hocalarındandır. Yani o Kuzey Irak'tan. ويقرأ عليه كتاب el-Meclisiti. O bu kitabı okuyordu onun üzerine. Bu kitap da şeyle ilgilidir. Bu astronomiyle şeyle, riyadiyatla. Yani tercüme ediyor, bunu da okuyordu. Mesela diyor وَلَقَدْ حَكَى لِي بَعْضُ الْفُقَهَاء اَنَّهُ سَأَلَ الشيخ كمال الدين عن الأثير ومنزلته في العلوم. Birisi o hocasına onu soruyor. Esirüddin'i soruyor. Yani Kemaluddin'e Esirüddin'i soruyor. Diyor nasıldı?
Diyor ben bilmiyorum nasıl olduğunu. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Bak önemli. Diyor ve keyfe hâze ya Mevlana ve fi hizmetike muzu sinine adide ve eştegidu aleyke. Sen nasıl birisi olduğunu bilmiyorsun. Senelerdir senin yanındadır ve senin yanında okuyor. Diyor fekale şey dedi Kemalüddin lienni mehma kultu lehu telakav bil kabul. Ona ne dediysem kabul ediyordu. Yani hiç ihtiraz etmiyordu. Ve kâle na'am ya Mevlana. Hep diyordu evet ya Mevlana. Tamam diyordu. Fema cadebeni fi mebhatin kattu hatta aleme hakikate fadlihi. Hiçbir meselede benimle tartışmadı ki ben onu bileyim yani değerin, onu değerlendireyim nasıl birisiydi diye. He? Onun için yani demek ki talebe bazen Seyda ile tartışacak. Seyda ile çok tartıştı. <laughs> Bazen Seydalar kızıyor, kabul etmezler yani. Yani. Mesela kana şeyhuna Takiyüddin Ebu Amr Uthman bin Abdurrahman el-Ma'ruf bin Salah yubaliğu fi thenai ala fadailihi ve ta'zimi şe'nihi ve tevhidi fil ulum. Yani İbn Salah'ın zamanındadır zaten ha. İbn Salah da o da şeydir. O da Şehrezuri'dir. Yani aynı bölgedenler yani. Ve şer'a fi vasfihi bu şeyin faydasıdır ha. Yani herhalde bu zaman Eyyubilerin zamanına gelir. İşte idare onlardan olunca Eyyubiler de Kürttü. O büyük alimler mesela o zaman Kürtler yetiştirmişler. Ondan sonra o yani imkan daha çok olur. Daha fazla okuma imkanları olur. Daha fazla şey olur. Ondan sonra mesela o bittikten sonra şeyleri düşmüş. Ya da düşmediyse bile bilinmiyorlar. Mesela bak hala mesela buna mesela Kuzey Iraklı hoca denilir. Yani şey edilmiyor, bilinmiyor. Telamizül Ebheri tilmizleri vardır. Mesela onun en meşhur tilmizi de şeyde şey demiş. Tercümetü Şemsiddin Asfahani. Asfahani şey etmiş. O da büyük alimdir. Bak o da şeyde mesela okumuş. Ale Şeyh Taciddin Ormevi. Ormi İran'dadır. Kürt bölgesindedir. Evet. Ondan önce bilmiyorum. Velhasıl o Asbahani büyük alimdir. O da şeyde okumuş. Yani bunlarda okumuş. Şeyin de şeyidir. Ondan sonra şeye geliyoruz. Tercümetü İsmail el-Gelenbevi. Okuyalım biraz bunu da. Yoksa he, biraz okuyalım, bir şey etmeyelim. Fazla uzatmayalım.
Evet.
Şimdi yani metin sahibinin tercümesini biraz okuduk. Yani Esirüddin'in tercümesi, onun şeyhi olan Kemalüddin bin Yunus biraz, bir de onun talebesi İsbahani. Tercüme İsmail Gelenbevi. Şimdi bizim şerhimizin şey tercümesi. Mesela Gelenbe bu da şeydir. İmam Gelenbevi büyük alim. Şimdi bak la şekke enel alimellezî yecma'u ila ulumihi eşşer'iyye el ulumel akliye vel kevniye. Yani şer'i ilimleriyle beraber akli ilimler ve biraz da evrenle ilgili olan ilimleri cem eden yezdadu kuvveten. Tabi böyle olan alim yezdadu kuvveten fil hüccet. Daha fazla etkisi olur. Ve tevakkuden fil kariha. Tabiatı daha da öyle yanar. Yani şey olur.
Işık verir. Ve gavsen fil maani, manalar daha fazla dalar. Fe izâ hafaza ala tevazuni beynel ma'kuli vel menqul, eğer akli ve nakli ilimleri şey ederse, yani dengeleştirirse, ona muhafız bidûne en yatga ahaduhuma alel âhar, birisi birisini öyle geçmese, kâne kurrate uyunul ulema. O zaman alimlerin göz bebeği olur. Ve kâne huve muvaffak li hizmeti din ve tenşiyetil ulemâ'l muvaffakîn. İşte o dine hizmet açısında muvaffak kılmış olmuş olur ve muvaffak olan alimleri yetiştirmeye de yine muvaffak olmuş olur. İşte bunlardandır bu söylediğimiz Gelenbevi. Peki Gelenbevi nedir? Hâzâ huvel allâme el muhakkik el riyâdî el mantıkî el usûlî el cedelî el nazzâr el fakîh el kâdî el şeyh İsmail bin Mustafa bin Mahmud el Gelenbevi. Nisbetun ila Gelenbe. Gelenbe bi fethateyni fesukûnin fil kafil farisiye. Kaf farisiye değil yani ke değil, gedir. Nutkuha kel cimi fi lehceti Mısır. Mısır mesela Celembe diyorlar. Celembe Mısırlılar. Ama tabii biz bildiğimiz için, bize Acem olduğumuz için zaten rahatlıkla Gelenbe de diyebiliyoruz. Mefhum? Beldetun bi kadai Kırık Ağaç. Fi livai Sarohan. Eski Manisa, Manisa herhalde Sarohan diyorlardı. Min vilayeti İzmir. İzmir var şimdi. Fi garbel Anadolu vulide sene 1134. Min beyti ilmin ve fadlin hunâk ve ecdaduhu kânû yetevâresûne tedrise vel iftâ fil beldetil mezkûre. Yani orada sürekli bir şey onlardaydı. Ders verme, yani ecdatları, fetva onlardaydı. Ve tufiye validuhu ve ibnuhu hâzâ tiflun leyse lehu men yesheru ala ta'limi. Babası vefat ederken gelen Kelembevi şeydi, çocuktu. Kimse onunla ilgilenmezdi onun şeyiyle, eğitimiyle. Hatta bakiye müddeten yesrahu fillahvi ve la'bi ma'a lidatihi. Yani yaşıtlarıyla, lidat yaşıt. Yaşıtlarıyla oynuyordu. Sümme sadafe ahadu asdikai validihi ve huve yerta ve yel'ab. Babasının dostlarından birisi onunla karşılaşıyor, bakıyor oynuyor. Ma'a akranihi bil cuz. Yani bu şeylerle, cevizlerle oynuyor. Featebehu kailen lehu. Tabi öyle ona kızdı. Dedi ta'sen leke. Tamdi eyyamuke billahvi ve la'b ve ecdaduke haulâil meşahir fil ilm. Dedi yazıklar, yazıklar olsun sana. Sen günlerin şeyle, boş şeylerle geçiyor. Sen ecdatların meşhur alimlerdi. Fe esere hâzel kelam fî ciddet tesir. Bundan bu onda çok tesir ediyor. Bu şekilde Gelenbevi ilme başlıyor. He? Hocaları çoktur. Hocaları mesela biraz mesela ona diyorlar şey diyorlardı. Ve bi cümleti esatizeti ellezine lazım Allame Şeyh Osman Mustafa İbrahim el Yasini el müteveffa sene keda ve ma'rufun bi si'atil fıkıh hocası. Yine ve minhum el allametul evhad el cehbith el müfred el seyyid Muhammed Emin bin Yusuf bin İsmail bin Abdüllatif el Antali.
Kendisi zaten Türktür. Hocaları da çoğunlukla Türktür. El ma'ruf bi İbn Müfti Antalya. El med'u bi Müftizade el Kebir el mulakkab, hani Müftizade diyorlardı ya. El mulakkab bi Hazanetil Ulum. Ayaklı kütüphane. Ona ayaklı kütüphane diyorlardı. Hazanetil Ulum. Ve Umdetul Gelenbevi fil Ulum. Onun en fazla itimat ettiği bu hocasıydı. Mefhum? Ondan sonra hocalarından, evet. Velhasıl diyor ولم يكن من دين المبارك وهو تلميذ علي بن الحسين الكليسي. Tabi o hocası bunun şeysiydi. Bunun talebesi tilmizu Kilisi. Kilis. Tilmizu Ahmed bin Muhammed el-Kazabadi, tilmizu Muhammed bin Hamza el-Debak el-Sivasi el-Ma'ruf, yani şeydir, doğaldır yani mesela bu mantıkada olduğu için de daha fazla bunlar da okumuş. El-Ma'ruf bi tefsir, tefsiridir. Yani ona tefsiri diyorlardı. Tilmizu Ali el-Gorani. Tilmizu Ali el-Gorani sahibi Abdullah el-Cezeri. Gorani şeydir. Bu yine Kuzey Irak'ın Kürtlerindendir. Abdullah el-Cezeri de zaten bizim Cizre'dir. Tilmizu Ahmed el-Mahalli'dir herhalde. Ve senedu maruf ve senedleri böyle gider. Fel Kelembevi teharrace ala misli hadil alem ala misli hadel alimil kebir. Tabi bu söylediğimiz büyük alimin yanında yetişmiştir. Velhasıl devam ediyor. Nereye geliyor? Kabrini söylüyor. Fazla siz okursunuz kendi kendinize. Bundan sonra en son min müellefatil Kelembevi eyden mesela ta'likatun alel fevaid diyaiye, bu önemlidir mesela keşke bulunsa. Cami üzerine bir taliki var. El fevaid diyaiye lil cami. Ve şerhül ethiriye fil mantık vel bürhan ve kitab mühezzeb falan devam ediyor. Kitaplarını sayıyor. Ve kad teharrace bi ulema ve ecilla. Yani onlarda ondan mezun olanlar. Mesela Kara Halil Akhisari, Muhammed Emin bin Uthman Ez-Za'feranboli, Abdülvahhab bin Uthman El-Yasini, Şeyhülislam fi ba'du huve İbn Ustazi. Velhasıl geliyor ve hocaları var. Çoğu şeydir. Türk alimlerdir. Çünkü o kendisi de zaten Türk. Ve kullu haulâi min meşâril ulema fi tilkel bilad. He? Yani o memleketlerde en meşhur alimlerden idiler bunlar. Mefhum? Ve esanidun fil ulumi mezkuretun fi esbatil meşayih, yani meşayihlerin, alimlerin kayıtlarında. Esbat sebetin çoğu. Sebet kayıttır. Yani kayda alıyorlardı. Zevil lisan, lisan sahibi olanlar. Ve bil ehsehovi teharrace İbrahim bin Muhammed el-Esiri, Şeyhül Allame Süleyman bin Hasan el-Keridi ve bil Keridi teharrace el-Hafız Muhammed Galib, Şeyh Alamet Diyar, Şeyh Ahmed Şakir bin Halil İstanbuli. İstanbuli. Yekul Kevseri ve kad elektul ahir ve hudîtu bi da'vatihi. Ben onun o son hocasına yetiştim.
Mefhum? O şey İstanbul'u dedi ya. Kevseri biliyorsunuz. Zahidül Kevseri. Sonra o şey zamanında Mısır'daydı, sürgündeydi. Mustafa Sabri ile beraber orada vefat ettiler. Büyük alimdi Kevseri de. Allame diyorlar ona. Mustafa Sabri şeyde biraz daha şeyde mesela şey var. Mevakifül Akl kitabı var. Büyük bir kitaptır ve şeydir. Akaidle ilgilidir. Çok fazla hizmeti yapılmamış ama çok öyle ilmi bir kitaptır ve şeydir. Yani güçlüdür makulatta. Kevseri daha fazla bu menkulatta büyük alimdi. Ve kad edrektul ahire diyor, şey diyor, ben en son olana yetiştim. Ve huzitu bi Kevseri diyor. Ve huzitu bi davatihi, dualarından faydalandım, bana dua etti. Rahimehumullahu teala ve ala menazilehum fil cennet. Tabi siz bunları yavaş yavaş okursanız daha fazla bilgi edinirsiniz. Biz bu kadarla yetiniyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bu şey cihet vahde ile ilgili bir risale varsaydı cihet vahde. Şimdi mantıkta okuyacağız, o konu gelecek. Biz bunu okumayacağız, uzundur. Biz talebelerle okuduk, bitirdik bir sefer ama şimdi de okumayacağız. Direkt şeye inşallah bir de yarınki derse ölmezsek, yaşarsak, bir problem çıkmazsa şeyde başlayacağız. Kelembevi'ye başlayacağız. Mefhum? Kelembevi niye çıkmıyor?
Birinci
Mukaddime-tü şarih. Elhamdülillahillezî hassasa nev'al insani min cinsil hayvani bi iktisabil mechûli minel ma'lumati tasavvuren ve tasdiken ve salatu ala Muhammedin el meb'ûthi bi qati'l hücce ve sati'l bürhan ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. İnşallah yarın buradan devam edeceğiz Mele İbrahim.
Evet.
Mele Ali, Mele Hüseyin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.